Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir. Temennisindeyiz. Şimdi bugün Ramazan ayımızın ilk günü arkadaşlar. Ramazan ayımız herkese bereket, huzur, mutluluk getirsin. Yani umarım güzel bir Ramazan ayı geçirmeyi hepimize nasip etsin. Hem kriptoda maddi anlamda hem de manevi anlamda arkadaşlar. Şimdi şöyle Bitcoin'e bir bakalım. Bitcoin'e baktığımızda arkadaşlar bakın ortalama işte 44.000 dün nereye kadar geldi? 44.000 yani 300 lira iğne attı. Şimdi bakın bizi iyi takip ediyorsanız arkadaşlar şöyle caylakkriptocu.com burada sürekli haber paylaşıyoruz biliyorsunuz ki. Haberlerimizi burada paylaşıyoruz. İşte Bitcoin'de aylık kapanışı sonrası neler olacak mesela, değil mi? Vesaire böyle baktığımızda karar anı geldi, hazır mısınız? Mesela şu haberimiz çok önemli bir haberdi. Israrla bu haberi paylaştım, değil mi? Buradaki destek seviyelerinin önemli olduğunu, işte herhangi bir düşüş geldiğinde neler olabileceğini, bunların hepsini burada mesela konuşuyoruz, ediyoruz. Ama tabii şimdi herkes takip ediyor mu, etmiyor mu bilmiyorum ama yani şu haberleri ben okumanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü önemli haberler, öyle hani mesela boşa yazılmış haberler değil. Onu bir söyleyeyim yani önce. Yani böyle copy paste olarak yazılmış haberler değil. Baktığımızda gayet yani profesyonelce, gerçekten profesyonelce hazırlanan haberler. Dolayısıyla sizler de mesela buradaki destek seviyelerinden bahsediyoruz. 44.000 diyoruz değil mi? Burada mesela bak formasyon gereği 44.400 dolardaki kırılan üçgen yapan retesti gelmeden devam eden falan yükseliş. Burada 44.400'ün önemi baktığımızda geliyoruz buraya. Tekrardan 44.200 300'lerden dönüyoruz falan yani. Onun dışında mesela dünkü, yani biliyorsunuz artık videoları falan bayağı şey yapıyorum. Elimden geldiğince dakikalara bölüyorum. Şurada mesela son dakikada şey diyor bak ne? Yükseliş devam edecek mi? Baktığımız zaman burada ben kendi fikrimi söylüyorum. Kendi fikrime baktığım zaman BTC
0 223 alanları var.
evet.
Şimdi ben destek dirençleri verdim arkadaşlar. Bence yükseliş hala devam edecek piyasada. Ama bu tür geri çekilmelerde gayet normaldir. Çok fazla panik yapacak bir durum olduğunu da düşünmüyorum bu tür düşüşlerde. Biraz daha bu tür düşüşlerde şey yapmak lazım. Hani desteğe gevşeyen coinleri yavaştan toparlayabilmek lazım. Hani o cesareti gösterebilmek lazım. Çünkü
Ki ben bunu derken Bitcoin 44.500 bandındaydı. Bugün ise 46.500, yani 2000 dolarlık bir kar oranı var yani ortada.
yükselişte herkes girer ama düşüşte herkes genelde korktuğu için kaybolur. Burada düşüşte kaybolmayıp yükselişte yedirenlerden olmak lazım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Video like atıp yorum atarsanız artık buraya kadar.
Evet. Baktığınızda işte
Yani 42.500'ün altında gün kapat.
vesaire. Yani dünkü videoyu izleyenler şunu diyorum yani. Şunu demeye çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi niye açtık biz bunları? Reklam için değil.
Yani dikkatli takip eden için gerçekten gün içerisinde sürekli bildirim yapmaya gerek yok. Abi sabah yani saat 7'de 8'de zaten videomuzu atıyoruz. Bir kere izlese insan destek dirençlerine sadık kalsa ki dünkü videoda ısrarla şundan da bahsettim. Arkadaşlar dedim bakın piyasa düşüyor. Bu tür düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirmek lazım. O yüzden bolca altcoin inceliyorum. Mesela bugün incelemeyeceğim. Çünkü niye? Dün bolca 36-37 tane inceledim. Bugün kısa kısa böyle pozisyonlara bakacağım. Ve asıl şeye Bitcoin'e geleceğim. Şimdi Bitcoin'e baktığımızda arkadaşlar şöyle şu band arkadaşlar, şu band bizim için şöyle bir düşen trendimiz var Bitcoin'de. Henüz bu düşen trend kırılmadı. Bakın saatlik grafiğe alın abi. Saatlik grafikte takip edin. Yani henüz Bitcoin'de düşen trend kırılmadı. Evet, bir yükseliş yaşadık. Ani bir şekilde 2000 dolarlık yükseliş yaşadık ama düşen trendimiz hala kırılmadı. Hatta şurada minör bir direnç alanımız bile var. 46.800 ama bu minör böyle kısa vadeli işlemlerde kovalanacak alanlar. Mesela buradan ilk alandan oradan red yemiş zaten. Şu an düşen trend devam ediyor BTC'de. Düşen trend kırılım yeri neresi peki? 47.000 bandı ortalama. 48.200'lerde de bir direncimiz var arkadaşlar. Şöyle destek direnç şeyimize baktığımızda bakın biz de ne diyorduk? 45.000 bandı. Mesela çaylağın çaylağı. Benim arkadaşım yazıyor bu haberleri ve gerçekten uğraşarak yazıyor. O 44 o nokta atışı tutturdu yani. Hani çaylağın çaylağı 44.400 dedi, nokta atışı tutturdu. Ben 45.000 bandı diyordum. 45.000'in altına salsa da bakın şu kutunun altına salsa da tekrardan yukarısındayız şu an. Yani 45.000 bandı hala bizim için destek konumunda arkadaşlar. RSI'de 50'nin üzerindeyiz. Saatlik grafikte bu güzel. 4 saatlikte gene 50'nin üzerindeyiz. Günlükte RSI biraz daha rahatlamaya girdi ve günlükte yükseliş trendi hala devam ediyor işin doğrusu baktığımızda şöyle. Evet, şöyle bir yükseliş trendi hala günlükte milimetrik günlükten de tepkisini almış durumda. EMA Ribbon'da günlükte bozulma yok. Çok güzel. Zaten şunun kırılımı geldiği gün artık şov başlıyor dedik 40 binde. Biliyorsunuz ki o şov hala devam ediyor. Yani şöyle onun dışında baktığım zaman arkadaşlar saatlik grafikte 2 saatlik grafikte de Golden Cross yapıları gidiyor EMA Ribbon'da. Bu da güzel bir durum. 4 saatlik grafiklerde şöyle geldiğimizde ciddi bir negatif uyumsuzluk yok ama saatlik grafikte hani bizi yataya bağlayacak bir RSI'de uyumsuzluk geldi. Yani o da birazcık temkinli olun. Saatlik grafik hani hiç ciddi almamak da olmaz. Çok ciddi almak da olmaz yani. Onun dışında arkadaşlar şöyle Bollinger Bandlarına bir bakmak istiyorum. Evet, günlük grafikte Bollinger Bandı'nın orta desteği mesela şu an 43.500 bandı. Sert bir tepki düşüş gelirse hani çok sert bir düşüş. Yani oradan yani büyük ihtimal hem piyasa hem BTC tepki alır diye düşünüyorum ben. Şahsi görüşüm. Onun dışında şöyle baktığımızda günlükte genelde buradaki desteği koruyoruz. Bu güzel bir şey. Haftalık bantta yani haftalıkta biz neredeyiz? Hani daha önce de konuşmuştuk. Bak haftalıkta milimetrik. Yani bunları hep konuşuyoruz. İnşallah takip ediyorsunuzdur. 44.700 yani Bollinger orta bandından milimetrik red yedik, yani retest hareketi yaptık oraya, milimetrik bir retest hareketi yaptık. Yaptığımız retest hareketinde ne diyorduk? Bollinger orta bandının üzerindeyse hedef üst band. Orası da şu an 57.300 bandı falan gözüküyor arkadaşlar. Bitcoin'de güncel durumlar bu şekilde. Dominans ne durumda? Bitcoin dominans grafiği. Bitcoin dominans grafiği şu an 41'in de altına saldı. 41.88'in altına saldı. Sert bir şekilde düşüşüne devam ediyor arkadaşlar. Yani güzel düşsün, bizim işimize gelir. Para şu an altcoin'lere yavaş yavaş akıyor arkadaşlar. Alta doğru bir diğer destek noktası bunun. Şöyle baktığımızda şurada bir desteği var. 41.39, bilginiz olsun. USDT dominans ne durumda? USDT dominansa da bir bakmak istiyorum. USDT dominans gene tam böyle 3.80 3.80, yani şurada bir kutu vermiştik. 3.75 ile ortalama 3.88 arası. Burada hareketine devam ediyor USDT dominans. Düşen trendi kırmıştı. Düşen trendi retest hareketi olabilir arkadaşlar. O yüzden hani burada USDT dominans 3.75'in altına falan kırarsa çok çok iyi olur bizim açımızdan. Korku ve açgözlülük endeksi %52'lerde arkadaşlar. Onun dışında şöyle long ve short oranlarına baktığım zaman son 24 saatteki oranlarda %50.6 ile long pozisyonlar önde. Son 12 saatte %50.31 ile long pozisyonlar önde. Son 4 saatte %50.3 ile longlar önde. Yani longlar hep bir tık önde. Saatlik grafikte %52'lik oranla daha önde arkadaşlar. SOPR endeksi, yani insanların kar veya zararına satış yaptığını gösteren endekse baktığımızda da insanlar hala kar yapmaya devam ediyor. Aman abi böyle karlar devam etsin. Günün en çok yükselen coinlerine şöyle web sitemiz üzerinden baktığımızda güncel coin fiyatları. Evet. Günün en çok yükselen coinler arasında ne var arkadaşlar? TT diye bir coin varmış. Bu mesela hangi coin? Evet, Thunder Core diye geçiyor. Bu %70 yükselmiş. Alpa %60 yükselmiş. MiBox %47, böyle daha çok bilinenlerden. CHR, XVS vesaire var. Rad diye bir coin %10 düşmüş. Vivis ise %4, %3, bunlar bu tür düşüşlerde normal biraz daha. O zaman şöyle bir Alpa'ya bir bakalım. Alpa ne durumda? Alpa valla çok sert bir şekilde atıyor kendini. Destek direncine şöyle baktığımızda Alpa Coin'in arkadaşlar. Alpa Coin'in şu an en sağlam direnci şurada şu şekilde 0.73'te bir direnci var. Alta doğru destek noktası arkadaşlar 0.59 alanı. Şimdi dün dediğim gibi bolca altcoin inceledik. Destekleri değerlendirdik. Dün çünkü birçok altcoin hep şunu diyordum.
Aslında dün kapatıyorum
Arkadaşlar evet desteği şurası kritik noktada, kritik noktada, kritik noktada. Oraları milimetrik test etti birçok altcoin.
abi.
Biz onları değerlendirdik. Aldığımı sattığımı şu an çok paylaşmayı düşünmüyorum. Çünkü insanlarla uğraşmak kadar zor bir şey yok. Ama videoları dikkatli takip edenler zaten anlıyordur. Alpa'nın da desteği burada 0.59, direnci 0.73. CHR coin var burada. CHR coin de şu an çok sert bir şekilde pump yapıyor. Burada CHR coin'in direnç alanı, yani red yiyebilecek alan ortalama şöyle baktığımda şu alan 0.77 alanı, bir diğer alanda 0.72, yani şu bant aralığından CHR coin red yiyebilir. 0.72 ile 0.77 alanı arkadaşlar, bilginiz olsun. Alta doğru destek noktamız ise 0.57 bandı olduğunu söyleyebiliriz CHR coin'de.
AX Coin'e baktığımızda AX Coin de kafayı çok güzel bir şekilde kaldırdı. Şurada şu şekilde bir düşen trendi vardı. Bakın şu düşen trend sonrası AX kafayı kaldırdı. Birçok altcoin'de aynı şeyi göreceğiz gibi geliyor. Yani şöyle kısa vadeli düşen trendlerde kırılınca güm güm atacakmış gibi duruyor. AX 75 direncinden red yedi. Diğer direnci 82 dolarlarda arkadaşlar. Desteği ise AX Coin'in burada 66 dolarlarda. Dent Coin 0.34 0.344 direncini kırdı. 0.412'ye doğru gidiyor arkadaşlar. GRT Coin burada 0.51 direncini kırmaya çalışıyor. Eğer burayı kırabilirse arkadaşlar GRT Coin hedefi ortalama 0.57 bandı olacak. Near Coin'e bir bakalım. Bir arkadaşımız çok fazla istiyordu. Evet, Near Coin şu an şöyle baktığımızda yani dün arkadaş sorduğunda buralardaydı. Kaldıraç açmıştı galiba. Şöyle bir direnci var. 16.28 direnci var. Onun üstündeki direnci de 17.7. Alta doğru destek noktası 13.93 arkadaşlar. Şimdilik bu kadar altcoin incelemesi yeter. Böyle spesifik bazı altcoin'lere baktım. Çünkü birçok altcoin'de dünkü dediğim seviyeleri henüz kırmadı ya da yaklaşmadılar. Yani destek dirençleri dünkülerine göre nispeten aynı. Hani o yüzden çok fazla bugün yani şu an altcoin incelemenin çok fazla bir önemi, anlamı yok benim için. Çünkü dün destekte değerlendirdik. Dirence tekrar geldiklerinde gene bakacağız tek tek. Mesela baktığımızda değil mi? Mana dedik. Mana tam böyle yükselen trendten milimetrik dün desteğini aldı. Dün halbuki tam buradaydı. Ama buradayken kimse yüzüne bakmıyor. Birazcık kafayı kaldırınca herkes almak istiyor. Sonra piyasada niye kaybediyorsunuz? Yani kaybediyoruz. Kaybedersin abi. Böyle olursan yani düşüşte korkarsan, yükselişte açgözlü olursan net kaybedersin. Net yani net. Kaybetmeme ihtimalin yok. O yüzden dediğim gibi düşüşlerde cesur olmak lazım. Piyasanın yönünü iyi kestirebilmek lazım. Videoda açık açık görüşlerimi belirttim. Yetmedi ulan dedim. Belki videodan görmemişlerdir. Bir de Twitter'dan yazayım dedim yani. Hani ne olur ne olmaz. Oradan bile yazdım. Ya elimden geleni yapıyorum. Bilmiyorum, mutlu olan vardır, olmayan vardır. Bu arada bugün saat 3-4 gibi arkadaşlar bu tweet'i RT atan ve beni takip eden bir kişiye yarın bu akşamki iftarı benden. Bunu Ramazan boyunca Allah izin verirse yapmayı düşünüyorum. Şunun çekilişin sonucunu bir yapalım. 10 kişiye 1 milyon Shiba hediyesi. Hemen şöyle şimdi gelelim. Nerede? Evet, Simplers. Simplers bakın arkadaşlar, benimle hiçbir ilgisi olmayan gayet şey bir yani objektif bir çekiliş sitesi. Tabii biz burada çekiliş yapmıyoruz. Hediyeleşme yapıyoruz ama bunu belirleyebilecek siteler çekiliş siteleri diye anılıyor ama bu hediyeleşme, çekiliş değil yani. Twitter, ücretsiz Twitter çekiliş programı. Buraya linkin bağlantısını yapıştırdım. Tamam, kazanan sayısı 10 kişi. 10 kişi kazanan, 2-3 kişi de yedek olsun. Tamam mı? Pro versiyonunu kullanıyorum. Çünkü niye biliyor musunuz? Bakın. Bak. Eğer bir tweet yanlış hatırlamıyorsam 150-200'den fazla retweet aldıysa Free versiyonu sadece ilk 150-200 tweet'i sayıyor. Ama Pro versiyonunda böyle bir şey yok. Pro versiyonunda direkt şey yapabiliyorum yani. Hani net bir şekilde istediği kadar şey olsun. Aynı yorumları vesaire retweetleri getir. Evet, 955 adet retweet tespit edildi. Bak son yapılan 150 yorum arasından değil tüm yorumlar arasından vesaire. Bu biraz böyle vakit alabilir. Biz de o sıra biraz Bitcoin üzerinden gene konuşalım. Total grafiğine baktığımız zaman total grafiği de 2 trilyon doların üzerinde. Bu da önemli bir direnç. Düşen trendi zaten daha önce kırmıştı. Şu an total grafiği yani kripto paradaki toplam piyasa hakimiyeti de hedefi 2.47 trilyon dolara doğru hareketini yapıyor arkadaşlar. Evet bakın bu da çekilişin şeyi. Referans kodu. Gerçekten bu site üzerinden yapıldı mı? Doğru bir çekiliş yapıldı mı? Çok fazla katılan var. O yüzden 20 kişi diyelim. Çekilişimiz de bu. 10 kişiyi başlat dedik. Başlatalım. Hadi bismillah. Evet. Bu arkadaşlarımız benle arkadaşlar özelden bakın Twitter hesabımda zaten mesaj bölümü açık. Buradan iletişime geçsinler, tamam mı? Ben zaten videoyu yüklemeden önce şimdi onların beni takip edip etmediğini tespit edeceğim. Evet, bu biraz galiba uzun sürecek. Evet, keşke daha kısa saniyeyi seçseymişiz ya. 20 saniye biraz uzun oldu. Şimdi 10 kere 20 en az 2 dakika gidecek burada. Keşke onu biraz, neyse. Evet, birinci çekilişimiz Joker arkadaşımız kazandı. Hayırlı uğurlu olsun. Bakayım retweetini atmış. Beni takip ediyor mu? Beni takip etmiyor yani. Şimdi bu arkadaşımız kazandı ama maalesef beni takip etmiyor. Şartlarımız neydi? Çok basit. 10 kişiye 1 milyon. Şimdi beni takip edip bu Twitter'a retweet atan. Mesela şuradan beni takip edenler nasıl gözüküyor? Bak seni takip ediyor. Mesela bu arkadaş ediyor ama o etmiyor. Dolayısıyla yedeklerden birisi yazsın arkadaşlar. Çünkü o arkadaşımız dediğimiz gibi takip et olayı olmadığı için. Evet. Emirhan Duran. Evet. Emirhan Duran da beni takip etmiyor. Arkadaşlar siz niye beni takip etmeden çekilişe katılıyorsunuz anlamıyorum ya. Hani retweet etmiş geçmiş arkadaş yani. Büyük ihtimal öyle olmuş. Hayırlı olsun. Diğer kazanan arkadaşımız da şey yapsın. Özcan Yeşilyurt. Diğer yedek yazsın. Keşke daha fazla yedek çıkar. Abi bu da etmiyor. Arkadaşlar sizler beni takip etmeden niye çekilişlere katılıyorsunuz ya? Evet. İbrahim Atlımız. Evet. Evet. Bu beni takip ediyor. Tamam İbrahim'cim. Bak işte bu. İstediğim şey bu. Beni takip ediyor. 10 kişi çekilişi retweet etmiş. Tebrik ederim. Eker. Eker bakalım beni takip ediyor mu? Evet. Beni de ediyor. Tamam güzel. Baktığımızda RT tamam. Bu arkadaşımız da yazabilir bana. Evet. Halta. Evet, hemen şöyle bakalım.
Evet, Halil arkadaşımız da takip ediyor. Halil arkadaşımız da lütfen yazsın bana özelden. Baktığımızda şeyde RT'de tamam. Tiger arkadaşımıza bakalım. Tiger arkadaşımız da takip ediyor. Bu arkadaşımız da bana lütfen özelden yazsın arkadaşlar. Şöyle geçmişine baktığımda zaten RT ettiği için çıkar orada. O da sıkıntı yok. 1 Nisan. Evet. Büyük ihtimal RT ediyor ya ama çok fazla <laughs> tweet attığı için şu an bulamadım. Yani RT etmese zaten burada çıkmaz. Dalga From takip ediyor. Tamam. Bu arkadaşımız da bana özelden yazsın. Acer Fehmi. Evet, takip ediyor. Tamamdır. Hoş geldin. Evet. Hepsine 100.000 adetten Shiba vereceğiz arkadaşlar. Evet, bak, gördüğünüz gibi. Son olarak da Sahan Basar. Sahan Basar da takip ediyor. Tamam, bu da güzel. Arkadaşımız da RT FAV yapmış zaten. Sıkıntı yok. Şimdi yedek talihli arkadaşlarımız Oğuzhan Demir, bakalım takip ediyor mu burada? Evet, bu da ediyor. Bu arkadaşımız yazsın. Çünkü ilk üç arkadaşımız takip etmediği için arkadaşlar çekilişe katılamıyor. Sultan Alay bakalım. Sultan Alay takip etmiyor. Bunu rastgele birisine vereceğim artık. Bu, Twitter'ı özelde yazanlardan birine veririm. Halil Baba, tamam. Bu da takip ediyor. Evet, kazananlar bu şekilde arkadaşlar. Yani şu arkadaşlarımız normalde kazandı. Şu ilk üç arkadaşımız Özcan Yeşilyurt, Emirhan Duran, Joker. Tekrardan bakayım, yanlışlık olmasın. Hakka girmeyelim. Videodan sonra tabii ki takibi alırlar. O önemli şey değil de. Ama şu an mesela takipçilerim yok. Yani kazandığını gördükten sonra takip almak kolay zaten. O yüzden bu arkadaşlarımız geçersiz arkadaşlar. Onun dışında yedekteki arkadaşlarımız yazsın. Diğer arkadaşlarımız yazsın. Bekliyorum. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın. Video like ve yorum atarak bana destek çıkabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.